Rusya lideri kısmi seferberlik ilan etti. 300 bin kişinin daha orduya katılacağı açıklandı.
Уважаемые друзья,
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya halkına Donetsk Halk Cumhuriyeti, Lugansk Halk Cumhuriyeti, Herson ve Zaporojye bölgelerinin sakinlerine hitaben ulusal sesleniş konuşması yaptı. Rusya Devlet Başkanı kısmi seferberlik ilanını öngören kararnameyi imzaladığını söyledi.
ее суверенитета и территориальной целостности.
Batılı ülkelerin Ukrayna'da barışçıl çözüm istemediklerini belirten Putin, Batı barışçıl bir çözümden yana değil, Ukrayna'ya silah yığıyor. Toprak bütünlüğümüz tehdit edilirse Rusya mevcut tüm yolları kullanacak. Bu bir blöf değil dedi. İstanbul'daki müzakereler dahil Ukrayna tarafının Rusya'nın güvenliğine sağlanması için olumlu tepkiler verdiğini hatırlatan Putin, görünen o ki barışçıl çözüm Batı'nın hoşuna gitmiyor. Bu nedenle bir takım uzlaşmalar sağlandıktan sonra Kiev'e tüm anlaşmaları bozması için doğrudan bir emir verildi diye vurguladı. Putin, Batı'nın amacı Rusya'yı zayıflatmak, bölmek ve yok etmek, doğrudan 1991'de SSCB'yi böldüler ve şimdi Rusya için zaman geldi dedi. Batı'nın savaşı 2014'te başlatarak Ukrayna halkını savaş topuna dönüştürdüğünü vurgulayan Putin, Ukrayna'da önleyici bir askeri operasyon kararı kesinlikle gerekliydi ve mümkün olan tek karardı, almak zorundaydık. Donbas halkını moral olarak yalnız bırakamazdık ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, kısmi seferberlik ilanının ayrıntılarını da anlattı.
И обратились к нам, к России, с просьбой.
Sadece şu anda yedekte bulunan ve her şeyden önce orduda görev yapmış, belirli askeri uzmanlıklara ve deneyime sahip olan vatandaşlar kısmi seferberlik çağrısına tabi olacaktır. Askeri göreve çağrılanlar birliklere gönderilmeden önce askeri harekat deneyimi dikkate alınarak mutlaka ek askeri eğitimden geçecek.
Мы поддержим.
Putin kısmi seferberlik önlemleri hakkında Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma ile üst kanadı Federasyon Konseyi'ni bilgilendireceğini kaydetti.
Донбасс возвращается домой.
Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti ile Herson ve Zaporojye bölgelerinin referandum kararını değerlendiren Putin, halkın büyük bölümünün geleceği hakkında alacağı kararı destekleyeceklerini söyledi.
Луганская Народная Республика уже
Bize yakın insanları parçalanmaları için cellatlara teslim etme hakkımız yok. Kendi kaderlerini belirleme konusundaki samimi arzularına cevap vermememiz mümkün değil. Donbas'taki halk cumhuriyetlerinin parlamentoları ile Herson ve Zaporojye bölgelerinin askeri sivil idareleri bu bölgelerin geleceği konusunda bir referandum düzenlemeye karar verdiler ve bu adımın desteklenmesi talebiyle bize Rusya'ya başvurdular.
и шаг за шагом Освобождают Донецкую землю.
Washington, Londra ve Brüksel'in Kiev'in askeri faaliyetlerini Rusya topraklarına taşımaya ittiğini vurgulayan Putin, Batı'nın saldırgan Rusya karşıtı politikasında tüm sınırları aştığını belirtti. Rusya'ya nükleer silahla şantaj yapmaya çalışan ülkelere seslenen Putin, rüzgar gülünün onlara doğru dönebileceği uyarısında bulundu.